10 yıldır ilk kez ailemle yılbaşı kutlamak için Bodrum'a gittim. Bakalım nasıl geçti. Sadece bir günüm olduğu için atladım otobüse ama yağmur ve trafik vardı. Neyse, yorgun argın kahvemi içip bu pavyon ışıklarıyla beraber 4 saat sonunda Bodrum'a vardım. Otogar şehrin dışında ve sırf dolmuşçular, taksiciler para kazansın diye servis bile yok. Neyse, eve vardım. Canım anam dört gözle beni bekliyordu gecenin bir saatinde. Çok mutlu oldu beni görünce, ben de aynı şekilde. Hemen annemin kıyafetlerinden giydim, böyle sarı sarı meç olduk. Aç karnımı doyurayım diye bana sofrayı hazırlamış bile. Adını asla bilmediğim bu Egesel ottan hazırlamış, tadını aşırı beğendim. Ege'deki otlar güzel arkadaşlar. Her türlüsü yenir. Yemekten sonra anneme Japonya'dan getirdiğim hediyeleri verdim. Bacak ve ayak bölgesi için böyle rahatlatıcı bantlardan aldım. Eğer yurt dışına falan giderseniz annelerinize alın. Uyumadan önce Yoncatheblue vlogları izleyerek yılbaşı gününe geçiyoruz. Bodrum'un kışın incin toplayan sokaklarında önce ablamla bir kahve içeceğiz. Ablam bankta sanki gözlerinin yeşilini özledim dinliyormuş gibi ciddiyetle bizi bekliyordu. En sevdiğim üçüyle böyle analı kızlı güzel kahveli sohbet yaptık. Hava gerçekten çok soğuktu ama Bodrum'un şu manzarasında oturmak gerçekten çok güzel. Sonrasında akşam hazırlığı için eve geçtik. Anneme bu kalpli gözlükleri denettim. Çok tatlı. Ablam da mangal başı olarak görev yaparken ben de şaklabanlık peşindeydim. Neyse ki ablam da sonra bana katıldı. İki deli bir araya gelmemeliydik. Yemeğimizi yedikten sonra şarap açma girişimleri başladı. Matkap, çekiç ne varsa kullanıldı ve açıldı. Hiç beklemediğim bir anda erkenden doğum günümü kutladılar. Normalde 9 Ocak'ta, gerçekten sürpriz oldu. Çok mutlu oldum. İnsan ailesinden uzakta yaşarken birlikte bir şeyler yapmak çok mutlu ediyor ve güvende hissettiriyor. Yılbaşının sabahında köleniz işe gitmek için yola koyuluyor. Karanlık, buz gibi ve uykusuz bir şekilde otobüse gidiyorum. Bir günlük de olsa onları ve kendimi mutlu görmek paha biçilemez.